Cem Uzan'ı gördünüz mü? Cem Uzan'ı bir göstersene bana. Cem Uzan bütün Türkiye'nin şerefine diye rakı vardı. Allah'ına kurban be. Baksana şuna ya. Ağza bak ağza. Ağza bak. Türkiye'deki herkesin şerefine bir dahaki sefere Ankara'da içmek üzere. Bekliyoruz seni. Bekliyoruz. Ankara'da içilir. Gel. Ankara'da ya sadece ağzınla da içmiyorsun Ankara'da. Her tarafınla içersin Ankara'da. Ya bu adam var ya, bu adam bütün ülkeyi dolandırdı. Bankaları hortumladı. Kaçtı İngiltere'ye. Ailecek şantajcı ve dolandırıcı olarak Türkiye Cumhuriyeti tarafından tescillendi. Şimdi İngiltere'den bize yeni Cumhurbaşkanı adayı olacağını ve tüm Türkiye'nin şerefine. Ama maalesef bu ülkede rakı içmek, böyle rakıyı göstermek medeniyet göstergesi olarak kabul ediliyor. Eğer rakı içiyorsan on numara cumhuriyetçi, on numara Atatürkçüsün. Eğer rakı içiyorsan sen modernsin, sen çağdaşsın. <laughs> Böyle bir algıları var. Bizim rakılık bir durumumuz yok abi. Biz de en fazla limonlu çay içiyoruz biz. Böyle programlara katılıyor ve kendisi inşallah yakın bir zamanda Ankara'da böyle şerefe kadeh kaldıracak bize. Böyle oluyor zaten. Öyle diyorlar. Bu rakıyı içtiğin zaman biliyorsun bunu fareye içirmişler bunu. O kedi buraya gelecek diye masayı yumruklamaya başladı. Bu böyle bir şey abi. Şişede durduğu gibi durmuyor. Bunu içince kendini farklı bir alemde hissediyorsun galiba. Bu Lale Özan Arslan da diyor ki Cem Uzan, ya diyor bunu diyor bir dahaki kadehi de diyor Ankara'da içmek üzere. O da diyor hadi inşallah. <laughs> Böyle bir şey vardı ya. Ramazan'da alkolle alakalı bir düzenleme yapılmıştı ya, gece geç saatte alkol satılmayacak falan diye. O dönemde bir alkolüme dokunma diye bir hashtag açtılar Ramazan ayında. Birisi de yazmış ki alkolümüzü engel olan, olanları Allah'a havale ediyorum. Onların Allah belasını versin diye. <laughs> Alkolü, hani alkolü engelleyenleri diyor Allah'a havale ediyorum. Ulan var ya Cem Uzan. Cem Uzan ne yazmış? Tweet'te de diyor ki özgürlük şerefine bira, rakı, şarap, viski ve her türlü alkollü içecekte Ö T V sıfır olacak. Sadece K D V olacak. Artı satış için izin alınması gerekmeyecek. Yalnızca bildirimde bulunulacak. Şimdi bu adamın bu söylemini öyle boş vaat olarak görmeyin ha. Bu adam ortalıkta gezip Türkiye'yi soyduğu dönemde, o bütün bankaları boşalttığı dönemde mazot bir lira olacak diye seçim kampanyası yaptı ve yüzde sekiz oy aldı bu adam Türkiye'den. yüzde sekiz oy aldı. Bu Cem Uzan'a oy verenler daha sonradan AK Parti'ye oy verenlere koyun dediler. Cahil dediler, makarnacı dediler. Anladınız? Bir soyguncu çıktı milletin önüne bunları söyledi.
Ben bu adamı Babala T V'de Oğuzhan Uğur'un programında da izledim. Ve şunu da söyleyeyim. Ben Oğuzhan'ın programının çok daha farklı böyle hani hakikaten e, seçime doğru giderken bir siyaset arenası e, şeklinde e, ne bileyim hani güzel bir program olarak gördüm onu. Hatta ilk programa katıldıktan sonra da ya Oğuzhan Uğur muhteşem bir konsept tutturdu, bir format tutturdu ve dijitalde çok ciddi bir siyaset programı yapıyor. Kabul de görüyor. Devamlı da trendlere giriyor. Bence devam ettirmesi lazım ve çok da güzel, hem memleket için de faydalı bir programdı dedim. Sonraki haftalarda baktık ki olay başka bir noktaya taşındı. Oğuzhan Uğur'un programı bazı tipleri aklama programına düş- döndü. Oğuzhan'ın ben o düşünceyle hareket edeceğini düşünmüyorum. Hani birilerini aklamak gibi bir şeye girmez Oğuzhan. Ama birileri Oğuzhan'ın o programını kendilerini aklayacakları bir program olarak görmeye başladı ve ona göre katılıyor. E, Oğuzhan da e, tamamen hani böyle biraz daha reyting gözüyle bakıyor galiba. Şimdi Cem Uzan bir programa gelirse o program izlenir. Çünkü millet bu adam ne diyecek diye merak ediyor. Veyahut da da işte Metin Külünk programa katılınca dur lan bakalım bu Metin Külünk ne diyecek? Çünkü Sedat Peker falan olay var, oradan bir on bin dolar var. E, öbür tarafta bakıyorsun Barış Atay katılıyor programına. Barış Atay değil mi o soy ismi? İşte e, o katılıyor. Bütün terör eylemlerinde en ön planda. Bir de ben mesela programı izledim. Hani o kadar da genç var orada. Oğuzhan da orada oturuyor. E, eleman işte e, doksanlı yıllarda biz lisede okuyorduk. Beni aldılar. İşte e, bir hafta beni dövdüler. E, işte iki gün boyunca ellerim gözlerim şişti. İşte eve gidemedim. Annem babam görmesin. Duygusallık. E, doksanlı yıllarda bu ülkede bunlar oluyordu, evet. Ama ondan sonra AK Parti geldi ve o zulmü ortadan kaldırdı. Barış Akay mı? Atay. Ha, Barış Atay. Ben ne dedim? Aynı şey demedim mi? Ha. Ha, Barış Atay bunu söylüyor şimdi. Ee, ya burada bilmiyorum ama e, hani böyle Cem Uzan'ın ya e, iki bin yirmi üç yılında Cem Uzan'ın halen daha bu ülkenin gündemine dair konuşuyor ve konuşabiliyor olması bilmiyorum ama e, bizim için eksidir o ya. Cem Uzan, ha? Uğur. Cem Uzan sen, sende bir karşılığı var mı Cem Uzan'ın? Hiçbir karşılığı yok. Ne oldu? Yani hani Cem Uzan şerefine ne olacak? Millet İttifakı seçimi kazanırsa Cem Uzan gelip Ya bir de hakikaten bir de onu düşünüyorum şimdi. Ya bütün FETÖ'cüler Millet İttifakı kazandığı zaman bu ülkeye geri geleceklerini, hesap soracaklarını söylüyor. Adem Yavuz Aslan diye bir tane FETÖ'cü, e, don koklayan bir tane köpek var, hain var. O eleman da işte az kaldı Türkiye dönüş bileti bakıyorum diyor. E, onun yanında e, ne kadar e, terör destekçisi varsa işte e, iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra göreceksiniz diyor. Cem Uzan vari ne kadar dolandırıcı e, eleman varsa, bu ülkeden kaçak varsa onlar geri döneceğiz, Ankara'dan şerefine bardak kaldıracağız diyor. Abi bu Millet İttifakı bu millete mi hizmet edecek, yoksa bu ülkeyle alakalı intikamı, hesaplaşması olanlara alan mı açacak? He Uğur. Yani şimdi hani İyi Parti e, işte İyi Parti'dekiler FETÖ'cüdür diyemem öyle bir şey. Ama şunu söyleyebilirim. Bütün FETÖ'cüler İyi Parti'yi destekliyorlar. C H P P K K'dır, P Y D ile eştir diyemem. Ama bütün P K K ve bütün P Y D'lilerin hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekliyorlar. Böyle bir manzara var ortada. Ne bileyim. Allah affetsin bizi ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? iki bin yirmi üç seçimleri ben seviyorum, böyle adrenalin yüksek olsun böyle. Çatır çutur gidelim.